Şafak yokluğunla sınıyor yine. Gece ağrılı düşlerimden aldı nasibini. Yıldızlar üşüdü, ellerim zemheri. Sevdanı yudumladım kıyılarıma vuran yüreğinden. Oysa çoktan vazgeçmiştin canımdan can. Kurşunladın düşlerimi, sinemde hançerinin sızısı kaldı işte o an. Ağladı Ekim, Sam yeli savurdu hoyratça yaprakları talan. Yetim bir gönül taşıyorum şimdi yitik şehrin yalnızlar sokağında. Kaldırımlarında ıslaklığı gözlerimin. Yalancı teselliler dökülüyor solgun dudaklarımdan. Hissediyor musun? Cehennemsi bir sensizlikteyim şimdi. Kederli yağmurlar yağıyor yoksulluğuma. Hıçkırığıma karışıyor özlemin. Yutkundukça daha bir acıtıyor yarama sızan bu zehir. Nefesinin limanında bulsam yine kendimi, içsem denizinden, kansam yeniden masallara inanan bir çocuk gibi. Destansı bir sevda büyütsem gözlerinde. Hani bir bulut tutuşsa, bir alev üşüse kalbimizde, sen baharı getirsen, çiçeklensen kapımda, sersen bin bir renkli umutları, uçurumun kıyısında bir gelincik olsam, uzatsan ellerini, sanki mecburi bir tutunuş benimki, ellerin, ellerin haziran kadar sıcak, hüznüm kadar içli. Omuzlarımda sensizliğin yükü, yokluğun yüreğime vurgun, gözlerime sağanak. Zaman geçtikçe katmerleniyor cansızım. Yoksun, ıssızım, ıssızım.